Kazanan uyuşturucu operasyonları zehir tacirlerine büyük darbe indirmeye devam ediyor. Havadan, karadan ablukaya alınan çok sayıda şüpheli yakalandı efendim ve tüm adımları yakından takip eden İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya son gelişmeleri sosyal medya hesabından açıkladı.
Aç kapıyı polis! Aç kapıyı polis! Aç, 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 aç.
Sokaklar ablukaya alındı, kapılar koçbaşıyla kırıldı. Zehir tacirleri saklandıkları adreslerde bir bir faka bastı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın talimatıyla narkotik ekipleri harekete geçti.
Vatandaşlarımızı zehirlemeye çalışanları hayatı dar edeceğiz. Ümüklerine çökeceğiz. Nefes aldırmayacağız.
İstanbul, Adana, Hakkari, Kütahya ve diğer illerde operasyonlar düzenlendi. Adresler havadan karadan ablukaya alındı, zehir yuvaları bir bir basıldı, açılmayan kapılar koçbaşıyla kırıldı. Günlerdir aralıksız süren operasyonlarda yüzlerce kişi gözaltına alındı, onlarcası tutuklandı. Ele geçirilen uyuşturucu maddeler imha edildi.
Getir elini arkaya. Getir. Direnme. Getir. Kelepçeyi getir.
Operasyonları adım adım takip eden Bakan Ali Yerlikaya detayları sosyal medya hesabından açıkladı.